Bir horoz varmış, her sabah ezan okuyormuş. Sahibi demiş ki, tekrar tekrar ezan okuma, yoksa tüylerini yolarım. Bu tehdit karşısında horoz korkmuş ve kendi kendine demiş ki, zaruretler haramı helal kılar. Canımı kurtarmak için ezan okumaktan vazgeçmeliyim. Nasıl olsa benden başka horozlar var. Her halükarda onlar ezan okur. Horoz ezan okumayı bırakmıştır artık. Bir hafta sonra sahibi tekrar gelir ve der ki, eğer tavuklar gibi gıdaklamazsan senin tüylerini yolarım. Horoz bu tehdit üzerine horozluktan da vazgeçer ve tavuklar gibi gıdaklamaya başlar. Horoz tam bir ay gıdakladıktan sonra sahibi tekrar gelir ve bu kez şöyle der. Şimdi de tavuklar gibi yumurtlamazsan eğer yarın seni keserim. Bunun üzerine horoz ağlamaya başlar ve der ki, keşke ezan okurken ölseydim. İşte günümüz Müslümanlarının hali bu. Zalim ve zorbaların gayri meşru isteklerini yerine getirdikçe zulmün duracağını zanneder. Halbuki Rabbimiz, benden korkarsanız çıkış kapısı açarım, ummadığınız yerden rızıklandırırım buyuruyor.